Antalya Boat Show'da Zara Marine'deyim. Bu arada Zara Marin hem Antalya Boat Show'da hem de İstanbul'da Boat Show'da. Ben de yarın, yani siz bu videoyu izlediğinizde ben de İstanbul'da olmuş olacağım. Yenikapı'ya geçiyorum buradan. Birkaç gün Antalya'daydım. Oradan da Yenikapı'ya geçiyorum. Hüseyin abi Zara Marine'in sahibi. Hüseyin abi, şimdi bize birazcık yedi altmış beş tekneden bahsedebilir misin? Senden dinleyelim direkt. Kaç metre boyu var?
yedi altmış beş boyunda bir tekne bu. iki seksen genişliğinde, elli beş saat içten ve dıştan takma motorlara uyumlu olan, içten seksen beygir, yüz on beygir e, takılabilen, dıştan yüz kırk ile iki yüz elli beygir.
iki seksen. İki opsiyonu var. seksen yüz on. Bakın şöyle bir dinlence var.
Arka tarafımız havuzluk.
Arkada böyle bir L oturma grubu var.
Burayı kapattığınız zaman camı da kapatın, ayrı bir alan gibi olabiliyor.
Ayrı bir alan gibi oluyor.
Yani sekiz kişi oturabiliyorsun.
Şimdi orada güzel bir orada güzel bir mangalımız var. Burada L bir oturma grubu var. Bu masa alt inip yükselebiliyor, alçalabiliyor. Arkada da istediğiniz kadar böyle beş kişi, altı kişi çok rahat yemek yiyebilirsiniz.
Rahat, rahat durabiliyor.
Bu üstlerde marin ses sistemleri var. L E D aydınlatmalar var burada. Buradan girerken kapıda da bir kayar kapımız var. Alüminyum kayar kapı. Teknenin içine girdiğimiz gibi sağ tarafta bizim mutfak karşılıyor. Burada tekli bir ocağımız var. Burada da lavabomuz var. Ve bunlar çok şıkmış bu arada. Parıl parıl parlıyor abi. Bunların adı neydi abi?
Fiberden yaptık. Fiber.
Fiberden mi?
Evet.
Çok iyiymiş. Burada buzdolabımız var.
Fiber zor bir iştir fiberden yapmak.
Evet, bu fibermiş çünkü çok güzel parlıyor.
Yani
Buzdolabımız var. Burada da yine bir oturma grubumuz var.
aynı zamanda yatak olabiliyor burası.
Tabii aynı zamanda da iniyor, yatak oluyor. Minderi var burada.
Burada bir mini bar barımız var. Gizli raflarımız var.
Altlarda çekmeceler var.
Çekmece. İçeride gizli raflarımız var.
Gizli raflar, minder takımları falan. Bir oturalım bakalım Hüseyin abi birlikte. Sizi de şöyle alayım.
Şöyle karşılıklı.
Heh.
Ben bu arada yüz yirmi kiloyum. Rahatlıkla bu araya sığıyoruz yani.
O, ha, değil mi abi?
<laughs> Ve burada rahatlıkla yatabiliyoruz.
<laughs>
Dinlenebiliyor burada. Burayı yatak olarak kullanılabiliyor.
Ben yatak olarak kullanıyor. Bakın dostlar şöyle geniş. Burada istediğiniz gibi yemeğinizi yiyebilirsiniz.
Burada da kapıyı da kapatırsanız dışarıdaki sesten de izole olmuş olursunuz.
Kap, kapıyı da süper. Al.
Evet.
O abi şey ev oldu.
Duyamıyorsunuz şu an ev gibi.
Evet.
Yani mini bir ev gibi. Tam zamanlı yaşayan arkadaşlar da var.
Evet.
Ama tabii bizim öyle bir iddiamız yok tam zamanlı ama minimal yaşıyorlar, başlayan arkadaşlar var.
Ha.
Eski gibi kullanan var.
Çok güzel abi.
Çok kullanan.
Üstte de marin ses sistemleri, L E D aydınlatma, hatta şunu da açayım ki aydınlık olsun. Hüseyin abi, şimdi burada fiyatımız ne bu motorlu ve motorsuz fiyatımız?
Şimdi motorsuz standart paket fiyatımız normalde kırk dokuz bin euro.
kırk dokuz bin euro.
Euro ama fuar özel kırk yedi bin beş yüz euro.
Motorla birleştirildiği zaman değişiyor bu. Yaklaşık olarak her motorla birleştirildiğinde bir yaklaşık üç dört bin euro daha avantajı oluyor.
Ha, yüz elli beygirle altmış yedi bin euro.
Full doldurdum yaklaşık seksen beş bin euro, doksan bin euro, seksen seksen beş bin euroya tam dolduruyoruz.
Full dolumu seksen seksen beş. Kaptan koltuğumuz burada. Altında bir çekmece, raflar, çatal, bıçak, bardaklık vesaire burada.
Çekmecemiz, raf sistemlerimiz gidebilir.
Burada güzel bir koltuk var. Yine ayakları dayama sehpası var orada. Tamamen kaptanın elinin altında bütün tuşlar, sintineler, aydınlatmalar vesaire hepsi burada.
Yani bu
Teybimiz burada. Balık bulucumuz, baş pervane. Baş pervane de var abi bunda. Şimdi dostlar şu an kaptan koltuğunda oturuyorum. Bakın görüş açısı şu şekilde. Sağa doğru, sancağa doğru döndüğümde şöyle buralar cam. Bütün her şeyiyle sağ tarafınızı, sol tarafınızı görüyorsunuz. Çünkü teknede camlar çok önemli. Kabinin, ana master kabinin içine girerken üst kapak açılıyor. Buradan da içeri giriyoruz. Şurada böyle bir basamağımız var ve girdik.
diğer teknelerden ayıran özelliklerden biri kameramız oldukça yüksek, tuvaletimiz yüksek.
Evet abi öyleymiş. Şimdi yüksekliğine bakabiliriz mesela dostlar. Ben bir yetmiş boyundayım. Benim boyumu artık herkes ezberledi zaten abi videolarda.
Evet.
Ben bir yetmiş boyundayım çünkü kerteriz veriyorum. Bakın dostlar bir yetmişim, şu elim şöyle giriyor. Şöyle anlayabilirsiniz. Yani yaklaşık bir yetmiş beşe kadar ayakta durabiliyorsunuz. Çift kişilik burada kameramız var, yatağımız var. Yine her yer pencere. En güzeli çünkü denizi görmek lazım yatarken. Aynı zamanda da kontrol amaçlı. Alargada dururken kontrol amaçlı. Burada bir dolabımız varmış. Burada da böyle bir saklama dolabı veya giysi dolabı gibi. Burada raflarımız var ve perdeler. Bakalım banyo. Oo, banyoda
Burada diğerlerine ayıran banyomuz ve tuvaletimiz çok büyüktür. Bu teknedeki özelliklerden biri de iki tane duşumuz var. Birisi tuvalette, bir tane dinlencede var.
iki duş. Duş hem kıçta var hem burada var.
Evet.
Bakın dostlar, duş yeri gideri zaten burada. Girelim tuvalete. Bakın dostlar şu an tuvaletteyim. Hatta şöyle gösterebilirim. Tuvalet daha yüksek, yaklaşık iki metre falandır. Şurada bir doksan, burada iki.
bir doksan beş.
bir doksan beş mi? bir doksan beş.
bir doksan beş.
beş santimle kaybettim Hüseyin abi.
<laughs>
Ama yaklaşmışım.
Evet.
Burada güzel bir lavabo var. Abi şunu çok sevdim ya Hüseyin abi. Şu lavabo gibi var ya.
Evet. Onları onları fiberden yaptık, özel yaptık.
Özel yaptın değil mi?
Yani dayanıklı, güzel olsun diye. Bu teknede bir özellik, diğer teknelerde ayıran özelliklerden biri, iki tane bizim e, kirli su tankımız var.
Hı hı.
Tuvaletle lavabo ayrı.
Hı hı.
Nedenine gelince lavabolara tuvalet kokusu gelmesin diye ayrıdır.
Hı hı.
Öyle bir durumumuz da var.
Çok iyi ayırdınız onları.
Ay, ayırdık özellikle onu.
Webasto zaten var bu teknede.
Evet.
Webasto mu bu? Evet, Webasto çıkışı.
Evet, var.
Webasto'yu da açtığınız zaman zaten yaşanabilir aslında.
Yaşayabiliyorsunuz, havuzlukta bile yaşayabiliyorsunuz. Ayrıca yani, tabii havuzlukta bile yapabiliyorsunuz.
Havuzlukta bile değil mi? Bakın dostlar. Bu arada şu kabin içini göstereyim. Kabin içi de çok büyük. Yani kaç abi bu? iki onlu.
Ee, Biraz bir doksan beş falan geliyor orası. Burası iki kırk geliyor.
Abi bu, burası daha yüksek.
Burası, burası geldiği ki orası tam biraz daha yüksek.
Evet orası, evet bu, bir şöyle bir şeylik var şurada böyle.
Evet. Yataylık var.
Evet doğru. bir doksandan ikiye doğru giden bir yüksekliğimiz var. Doğru. Ben arkada şunu da çok sevdim Hüseyin abi. Burada mangal olayı güzel olur.
Evet.
Bakın dostlar.
Burada.
Teknede böyle, teknenin içinde bence bunlar tekne üreticilerden standart olmalı şu mangal olayı abi.
Aynen.
Opsiyon değil de, çünkü niye biliyor musunuz? Tekne alıyorsunuz, bu sefer buna göre hangi mangal olacak? Ara ki bul. Bulamıyorsun abi. Ama bakın bu buna göre güzel bir mangal var. Ön tarafa çıkalım mı Hüseyin abi? Burada bir şey mi göstereceksin?
Burada, burada merdiveni de kapalı böyle. Kapalı da. Bir de burada en güzel olayları biri. Burada burayı toplu kullanmak istiyorsunuz. Çektiğiniz zaman böyle bir özelliği var.
Ha çıktı o.
Ee, tek, tekrar
Süper. Böyle kapımız var. Bu arada bunların altları da dolap dostlar.
bunların burası buzluk, orası livar. Bir livar yok.
Burası buzluk mu? Ha dolap dedim.
Buz, buzluk yapıyoruz.
Abi çok iyiymiş ya.
Bu, bu, bu buzluk yapıyoruz şöyle.
O bak.
Buzluğumuz var.
Evet.
Orada da yanlı livar yapabiliyoruz.
Burada livar. Özellikle kadınlar ve çocuklar için şu yolun geniş olması lazım. Bakın bir karış koydum. Şuradan yani bir karış ve kapalı ev.
yirmi üç yirmi dört santim kadar.
yirmi üç yirmi dört santim şöyle geçiyoruz üste doğru. Yukarıda yine güneş paneli var. Bunların hepsi opsiyonuna dahil. Yani standartta yok güneş paneli. Buradan geldik ve burada yine kocaman bir güneşlenme yeri.
Yine
üç kişi burada çok rahat yatar abi.
güneş
Güneş enerjileri hemen hemen her teknede opsiyona dahildir. Standartta yoktur. Çünkü herkesin enerji ihtiyacı farklı oluyor. Kocaman bir depo alanı var. yüz yirmi yüz elli metre kadar zincir alır yani.
zincir alıyor.
Kocaman.
Al, al.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zara Marine'deydik bugün. yedi altmış beş modelini tanıttım size. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hüseyin abi son eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Herkesi gezmeye, görmeye davet ediyoruz standlarımıza, işletmemize, üretimimize. Merak eden herkes gelsin, görsün, baksın.
Herkesi bekliyoruz.